Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Trafik sigortası, kasko, bakım, araç muayenesi, egzoz muayenesi, bunların hepsi üst üstüne geldi. Trafik sigortasını yaptırdım. Kaskoyu yaptırdım. Araç muayenesini yaptıracağız. Araç bakımı hakkında kafamda tabii ki başka şeyler var. Bakalım. Trafik sigortası, kaskonun ne kadar tuttuğunu sizlere anlatacağım. Belki merak eden arkadaşlarımız vardır. Sosyal medyada falan 11 bin, 12 bin diyenler olmuştu. Ben de bayağı bir canım sıkılmıştı. Acaba arabayı mı satsam gibi şeyler düşünmüştüm. Arkadaşlar trafik sigortamız 2600 TL NOA firma. Kaskomuz Anadolu Sigorta 5000, 5600, yani toplam 8000 TL tuttu arkadaşlar. Kasko ve sigorta toplam 8000 TL tuttu. Kafamda daha büyük rakamlar vardı. Yani bakımda ne kadar tutar? 5000 civarı falan tutar ama bakımı yaptırmaya dediğim gibi pek sıcak bakmıyorum. Bakım yaptırmaya. Ama araç muayenesi var. O da yaklaşık 1000 civarı tutar gibi düşünüyorum. 1000, 1500 zam gelmiş. Keşke daha önce yaptırsaydım. Ayın 14'ü falan günümüz geliyor. 300 TL tabii ki daha fazla ödeyeceğiz. Olsun, canımız sağ olsun. Bakalım onun da videosunu çekmeye çalışırız inşallah. Yani 2022 yılının son günündeyiz. Böyle bir video hazırlamak istedim. Bu konularda merak eden arkadaşlarımız olduğunu biliyorum. Umarım benim bu videodan da bilgi sahibi olursunuz. Kasko, sigorta konusu bayağı bir gündem alıyor. Sosyal medyada dediğim gibi çok kişi bunu konuşuyor. Niye bu kadar çok çıktı? Benim bu kadar çok çıkması normal mi gibi sorular oluyordu. Tabii arkadaşlar takdir edersiniz ki bunlar daha çok kişisel şeyler. Hani herkese aynı çıkacak diye bir şey yok. Ben yaklaşık 6 senedir, 7, bu 8 sene olacak. 8 senedir kasko falan sigorta yaptırıyorum. Trafik sigorta zaten mecburi. Kaskoyu sürekli yaptırdığım için ki ondan diye düşünüyorum. Daha fazla çıkmıyor. Yani geçen sene de iyi çıkmıştı. Umarım önümüzdeki sene de iyi çıkar. Yani dediğim gibi bana çok fazla gelmedi. Tabii ki sizlerin yorumları da çok önemli. Sizler nasıl buldunuz kasko ve trafik sigortası fiyatını? Yorumlara yazarsanız da çok sevinirim.
Arkadaşlar 2022 yılı dediğim gibi geçiyor, bitiyor. Bugün son günü. 2023 yılında umarım daha güzel olur. Daha çok hastalıkla geçti. Ben öyle düşünüyorum 2022 yılı. 2023 yılı da umarım 2022 aratmaz. 2023 yılında umarım biz de kendimizi daha fazla geliştiririz. Bazı arkadaşlarımız diyor abi biraz video kalitesini arttır diyor. Tabii ki biz elindeki telefonla video çekiyorum. Yani gerçekten arkadaşlar imkanları zorlamak istiyorum ama yani olmuyor. Bakalım, ama var bir düşüncemiz. Yani en azından bir GoPro olabilir. Niye olmasın? Bir GoPro aldığımız zaman biraz daha video kalitemiz artacak ama dediğim gibi imkanları zorlamamız gerekiyor. Emin olun YouTube'da daha fazla işler yapmak istiyorum. Gerek sağlık problemlerim olabiliyor. Vakitim sıkıntılı olabiliyor. Vakit bulamıyorum bazen. Ama inşallah daha güzel işler yaparız. Arkadaşlar bu videonun konusu trafik sigortası ve kasko oldu. Dediğim gibi umarım merak eden arkadaşlarımıza bir nebze olsun faydalı olabildiyse, olursa ne mutlu. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.